Herkese merhabalar. Bugün Airfryer'da çıtır çıtır börekler yapıyoruz. Öncelikle böreğimizin iç harcını hazırlayalım. Bunun için uygun bir tavanın içerisine biraz yağ koyuyorum ve yaklaşık yüz gram kadar kıymayı yağ içerisinde kavuruyorum. Yağ içerisindeki kıyma kavrulduktan sonra içerisine bir tane orta boy soğanı yemeklik doğruyorum ve ilave ediyorum. Soğanla birlikte de kıymaları güzelce kavurmaya devam ediyorum. Evet, kıymayla birlikte soğanlar da güzelce kavrulduktan sonra içerisine baharatları ilave ediyorum. Ben birer çay kaşığı karabiber, pul biber ve kimyon kullandım ve bir yine çay kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Sizler damak tadınıza göre baharatları çeşitlendirebilirsiniz. Son olarak da içerisine biraz ince kıyılmış maydanoz ilave ediyorum ve iç harcım artık hazır. Soğuması için bir kenara alıyorum. Ben çıtır böreklerimi kıymalı olarak hazırlıyorum. Sizler dilerseniz peynirli, patatesli ya da kaşarlı da hazırlayabilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Evet, sıra geldi böreklerimizi sarmaya. Üçgen şeklinde kesmiş olduğum yufkalarımın içerisine bir tatlı kaşığı kadar hazırlamış olduğum kıymalı harçtan koyuyorum. Daha sonra iki kenarını içe doğru katlıyorum ve çok sıkı olmayacak şekilde yufkamı sarıyorum. En sonunda uç kısmını biraz suya batırıp yapışmasını sağlıyorum. Bu sayede airfryer içinde pişerken böreklerimiz açılmayacaktır. Tüm yufkalarımı yine aynı şekilde kenarlarını içe doğru katlayarak ve sıkı olmayacak şekilde en sonunda suya batırarak hazırlıyorum. Evet, tüm yufkalarımı sardım ve artık hazır. Ee, son olarak da üzerine bir kase içerisine koymuş olduğum sıvı yağı fırça yardımıyla böreklerimin üst kısmına güzelce bir sürüyorum. Aşırı derecede yağ sürmenize gerek yok. Fırça yardımıyla böyle bir kez sürmeniz yeterli. Sonrasında böreklerimin diğer yüzünü çeviriyorum ve o kısımlarına da yine fırçayla sıvı yağ sürüyorum. Böreklerin üzerine sürmüş olduğumuz sıvı yağ sayesinde böreklerimiz daha çıtır ve daha lezzetli olacaktır. Sizlerin de bu güzel tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi Airfryer'in bu, ıı, tel sepetinin içerisine hazırlamış olduğum böreklerimi gelişigüzel diziyorum. Tüm böreklerimi dizdikten sonra bu tel hazneyi cihazımın içerisine yerleştiriyorum. Ben böreklerimi manuel ayarda pişirdim. Öncelikle cihazımı çalıştırıp sol üst köşeden iki yüz dereceye ayarladım. Sağ taraftan da ne kadar sürede pişirmeniz gerektiğini ayarlıyorsunuz. on dakika olarak da süreyi ayarladım ve çalıştırdım. Benim kullanmış olduğum Airfryer'da akıllı sensör teknolojisi mevcut ama hamur işi tarifleri için hazır bir program yok. Airfryer'da rezistans üstü olduğu için öncelikle böreklerin üzeri kızarıyor. Sonrasında böreklerin altını üstüne çevirmeniz gerekiyor. Altı da güzelce pişmesi için son üç dakikada ben börekleri ters çevirdim.
Ters çevirdikten sonra da cihazı tekrar çalıştırıyorum ve son üç dakikada böreklerimi tekrar kızarmaya bırakıyorum. Artık böreklerim pişti. Cihazdan çıkarabilirim. Sizlerin de gördüğü üzere çok güzel çıtır çıtır kızardılar. Çok az yağ kullanarak sağlıklı bir şekilde aynı zamanda da kısa bir sürede böreklerimiz hazır oluyor. Normalde bu kadar az börek için fırını çalıştırmak ve on dakikada pişirebilmek mümkün değil ama Airfryer ile kısa sürede zahmetsiz bir şekilde böreklerimiz pişiyor. Aynı zamanda lezzeti de çok güzel oldu. Normalde bu börekleri kızgın yağ içerisinde de yapabilirsiniz ama sıcak hava teknolojisiyle pişen bu böreklerin lezzeti, çıtırlığı ve çok az yağ ile pişmesi ayrı bir güzellik katıyor. Tarifim hakkındaki görüşlerinizi varsa Airfryer hakkındaki sorularınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Yeni bir tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.